Bandırma Royal Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Musa Atlı, Marmara Medya Grubumuz bünyesinde bulunan yayın organlarına verdiği özel röportajda genel cerrahi alanının kapsamını, erken teşhisin önemini ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarını anlattı. İstanbul Üniversitesi mezunu olan ve Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde uzmanlık eğitimini tamamlayan Doktor Atlı, devlet hizmeti döneminin ardından Royal Hastanesi'nde hasta kabulüne devam ettiğini ifade etti. Tedavilerinde bütüncül sağlık yaklaşımını benimsediğini belirten Atlı, hem hastalıkların tedavisine hem de hastalık oluşmadan önlenmesine odaklandıklarını söyledi. Efendim, Royal Hastanesi'nden genel cerrahi uzmanı Operatör Doktor Musa Atlı konuğum.
Evet, merhaba.
Bugün çok güzel sorularım var. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim ilginiz için. Ben de size tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Şimdi, buyurun.
Kısaca kendimden bahsedecek olursam, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden mezun olduktan sonra Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde genel cerrahi uzmanlık eğitimimi aldım.
Tabii. Hı.
Devlet hizmet yükümlülüğünü takiben de Royal Hastanesi'nde hizmet vermekteyim. Olmakla beraber esas her zaman yaklaştığım şey bütüncül sağlık yaklaşımında bir hastalık neden olur, olması için nasıl önleyebiliriz? Olduktan sonra tedavisinin en ergonomik, rahat, konforlu, huzurlu nasıl sağlayabiliriz? Bu yaklaşımı gözetmeye gerçekten gayret gösteriyoruz.
Evet.
Açık ve kapalı yöntem ameliyatlarımız başta olmak üzere yeni tüm teknolojileri de kullanıyoruz.
Peki Musa Bey, genel cerrahi uzmanının bize ne gibi faydaları var? Hangi konularda yardımcı oluyorsunuz?
Şimdi bazen bunu espriyle söylüyorum. Genel cerrahi hastanenin muhtarıdır diye. Genel cerrahinin böyle dahil olmadığı hemen hemen hiçbir yer yok. Yani saçlı deriden tutun gerçekten ayak tırnağına kadar her yere dahil var. Hizmet alanımız oldukça geniş. Özellikle sindirim sistemi hastalıkları, meme hastalıkları, guatr hastalığı, küçük cerrahi girişim dediğimiz vücutta çıkan kistler, sivilceler, her türlü herhangi bir şikayette hastalarımız bize çok geliyorlar.
Hı.
Buradan tabii ki mesela bazen başka branşlara yönlendirdiğimiz durumlar da oluyor.
Evet.
Tabii ki bir de kanser dediğimiz maalesef çağımızın hastalığı var. Herhalde kanser ameliyatlarının %70'ini karaciğer, işte mide, kalın bağırsak, meme kanserlerini düşününce %70'i genel cerrahi branşına aittir. Bir de tabii çok özellikli bir alanımız var. Organ nakli.
Hı hı.
Organ nakli çok çok kıymetli bir şey. Çok özellikli bir branş. Tabii şu an konumuz olamayacak kadar geniş bir alan. Ama organ bağışı hayat kurtarır, onu söyleyebilirim.
Peki evde bir kişinin kendini muayene etmesi ve bunun alarm semptomları, bu ne demektir? Bir kişi kendini evde nasıl muayene etmeli? Ne işe yarar peki bu?
Canımızı sıkan bir şey aslında. Çünkü erken teşhis hayat kurtarır diyoruz.
Evet.
Ama erken teşhis için erken gelmek lazım. Yani oluşan semptomlarda bir kişi bir ay boyunca kanlı dışkılama yapmış ve farkında değil. Yani bu nasıl olabilir diye insan soruyor ama gerçekten böyle. Ya da diyor ki işte 3 aydır öksürüğüm var hocam. Gelseydik yani çok çok önemli bunlar. Ağrıyla, çileyle evde oturuyor. Bu tabii ki özellikle mesela meme muayenesinde kendi kendine muayeneyi çok çok önemsiyoruz. Eğer batma, yanma, ışık çakmaları varsa göz hastalıkları doktoruna gitmek lazım. Ya da karnım ağrıyorsa ve bu artık mutat bir hal aldıysa 3 gündür karnım ağrıyor, bir görünmek lazım. Çünkü insanın tabii ki bir gün karnı ağrır, yediği bir yemek vardır, dokunur. Sabaha geçer. Geçmediyse görünmek lazım. Örneğin bir kişi diyelim 4 gündür karın ağrısı var ve gelmemiş. Apandisti patlamış olabilir ve bunu kötü bir şey yani iyi bir şey değil. Yüksek ateş, 48 saat durmayan bulantı kusma, kanlı dışkılama, kanlı balgam, kanlı öksürük, kanlı kusma, safralı kusma,
Evet.
ne bileyim yüksek tansiyon, çarpıntı, durmayan çarpıntı. Bunların her biri ileri tetkik ve incelemelerle ilgili branş doktorlarımızın değerlendirmesi gereken çok önemli şikayetler. Erken teşhis hepimizin istediği bir şey ama erken teşhis için de erken tanı koymak lazım. Ve şikayetlerimizi ciddiye almak lazım yani.
Evet. Bir başka sorum da Musa Bey, radyoloji, laboratuvar ve klinik uyum nedir?
Ultrason, tomografi, MR, endoskopik işlemler, binlerce laboratuvar tetkiki bizim teşhis koymamızda bizim için birer enstrüman.
Hı hı.
Aslında burada her bir klinik branş bir yerde şuna döndü. Bir enstrümanlar grubu var, bir de şef var.
Evet.
O şefle beraber aslında laboratuvar değerlerindeki atıyorum bir enfeksiyon değerinin yüksek çıkması ya da bir karaciğer değerinin yüksek çıkmasının bir anlamı var. Kolesterolüm ne kadar yüksek diye bunu bilemez. Yıllık ancak takip etmesi gerekiyor. Ya da kişi kendi çok daha ciddi bir şikayet düşünüyor olabilir. Mesela bazen öyle de oluyor. Hocam ben apandist oldum. Bakıyoruz ultrason, kan değerleri her şey normal. Evet bir karın ağrısı var ama kötü bir şey değil. Ama bunun olup olmadığını görmek için de dediğim gibi modern tıpta bir sürü incelememiz var ve burada patoloji bölümüne de özellikle değinmek gerekiyor. Mutfakta çalışan diğer branşların da hakkı çok çok kıymetli. Yani evet cerrah ameliyat yapıyor ama patolog teşhis koyuyor. Radyolog şüphe söylüyor. Laboratuvar değerlerinin iyilik hali insanın genel sağlık durumunun da iyiliğini ifade ediyor. Yani o yüzden Profesyonel sağlık görüşü almak çok çok kıymetli. İnternetten her şey olmuyor. Yani çünkü internet bu uyumu ve korelasyonu bir arada götürmesi mümkün değil. Yani onu ancak bir uzman hekim değerlendirebilir.
Zaten Musa Bey, şu son zamanlarda internetten sürekli insanlar sonuçlarını onlara göre yönlendiriyorlar ya da bakıyorlar.
Evet, yapay zeka.
Evet, bu çok yanlış değil mi?
Kesinlikle yapay zekaya danışıldıklarını da artık şahit oluyoruz. Doğru, kıymetli. Yani ben de bazen bir şeyler açıp internetten okuyorum ama bunu okurken yani 20 yıllık tıp deneyimimin süzgeciyle geçirerek yapıyorum yani.
Evet. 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 Bir diğer soru da sağlıklı olmak için dengeli ve düzenli beslenme kriterleri nelerdir? Nasıl beslenmeliyiz daha sağlıklı olmak için?
Evet, sindirim sistemi cerrahisi bizim branşımıza girmesi nedeniyle çok güzel bir soru. Bu çok çok kıymetli çünkü biz hep söylediğimiz şey şu. Tabii hastalıklar tedavi edilir ama çoğu kez Türk mutfağımızın zenginliğinin de getirdiği sebeplerden dolayı biraz yanlış beslenme alışkanlıklarına çok sahibiz.
Evet.
Yani yağlı beslenme çok kuvvetli, aşırı fazla beslenme çok kuvvetli, çok hızlı yemek yiyoruz. Yemekle beraber çok su içip mide hareketlerinin düzenli kasılmalarını engelliyoruz. En basitinden mesela sindirim dediğimiz olgu kimyasal ve fiziksel sindirim olarak gerçekleşir. Çok su içtiğimizde mide asidini seyretmiş oluyoruz. Kimyasal sindirim bozuluyor. Çok fazla su aldığımızda mide kasılmalarının gücü düşüyor. Fiziksel sindirimi bozmuş oluyoruz. Bu sefer yediğimiz yemek olduğu gibi mideye oturuyor. Diyoruz ki ah çok yedim, midem çok kötü oldu. Oluyor yani çünkü biz onu kendimiz yapıp etmiş oluyoruz. Yani bir yemeği çok sevdik diye 3 tabak yemek vücuda bir hayır ve fayda getirmiyor. Bunları kaçırmamak lazım. Ya da bir günde 20 bardak çay içmenin vücuda bir faydasının olmadığını bilmek gerekiyor. Bir de şeyi çok söylemem lazım. Özellikle Bandırma çok yoğun çalışan, çok çalışkan bir ilçemiz. Aslında Türk insanının tamamı böyle. İş yerinden yorgun gelip ağır bir yemek yedikten sonra şöyle bir yarım saat kestirme ihtiyacı televizyon karşısında çok çok yanlış bir şey. Vücuda çok ağır yük bindiriyor. Çünkü sindirim sistemi çalışıp yemeklerimi sindirsin, yatıp dinlenip istirahate mi çekilsin? Yani bir arabada aynı anda hem gaza hem frene basmak gibi bir etki oluyor ki bu çok yanlış bir şey. Yani hazımsızlığın en büyük sebeplerinden birisi. Yani böyle uyandığımızda o ağızda acı bir tat, kötü bir koku, Yani rahatsız, huzursuz uyanmamızın en büyük sebebi tok karnına uyumaktır mesela. Çok çok yanlış bir şey.
Peki akşam yemeği yedik diyelim. Ne kadar süre, hani diyelim ki yoruldu vatandaş. Bir saat sonra falan mı biraz bir şekerleme tabiri caizse yapsın?
Evet. Çok güzel. Ona da hemen iki kriter söyleyeyim. Ailecek akşam çay içme kültürümüz var. 6'da yemek yiyorsak 8'de çay içilir. En az 2 saat yemeklerin sindirimine süre tanınır. Ya da atıyorum 6'da yemek yedik, biraz ağırlık çöktü. Şöyle bir gezip dolaşmak, bir basit bir şekilde markete gitmek, şöyle mahallede tur atmak bile çok çok kıymetli. Yani ya da en azından oturup bacaklarımızı uzatıp dinlenebiliriz. Ama akşam çayını bile saat 8'de öneriyoruz. Yani yemeklerin sindirimi için 2 saatlik bir süre ortalama olarak yeterli. Tabii ki hafif bir yemekten kastım işte bir çorbadır, bir makarna, pilav gibi bir geçiştirme ise yarım saat olabilir ama ana yemek diyeceğimiz bir yemek varsa 2 saat.
Evet. Bir diğer sorum da düzenli tuvalet alışkanlığı nasıl olmalı ve neye göre düzenli tuvalet, yani sağlıklı bir insanın düzenli tuvalet alışkanlığı nedir?
Evet. Bu da çok güzel bir soru. Bu da tuvalet alışkanlığı tabii genel cerrahi ile ilgili özellikle basur hastalığı, makat çatlağı ve işte düzensiz bağırsak sendromu dediğimiz bir hastalık var. Özellikle stresle beraber tetiklenen ki kaygı bozuklukları ve depresyon da bu hastalıkları çok tetikliyor. Çağımızın sıkıntıları tabii bunlar.
Evet.
Bu tarz hastalıklarda endoskopi, kolonoskopi dediğimiz işlemleri de gerçekleştiriyoruz. Tabii bu işin teşhis kısmı. Ama düzenli tuvalet alışkanlığında bizim için en önemli şey tuvaletimizi hissettiğimizde yapmamız, asla ıkınmadan, zorlanmadan rahat tuvalet yapmamız. Tabii bunu söylediğimizde hani evet zaten olması gereken bu diyoruz ama işte çocukluğumuzdan beri aldığımız eğitim bu şekilde olmuyor. Yani ne bileyim mahallede top oynuyoruz. Kim tuvalet yapacak? Çarşıda alışverişe çıkıyoruz. Temiz bir tuvalet bulmak mümkün olmuyor. Uzun yola gidiyoruz. İşte 5 dakika durup bir elimizi yüzümüzü yıkayıp tuvalet yapmak varken yapmıyoruz. İş yerinde tuvaletler temiz değil diye kültürümüzde çünkü temizlik var yani. Yapmıyoruz. Küçükken okula gidiyoruz. Annemiz aman okulda tuvalete gitme. Okuldaki tuvaletler çok pis, hastalanırsın diyor. Bizi küçüklüğümüzden beri bir şekilde yanlış telkinler var. Ama çok basitçe küçük tuvalet içinde, büyük tuvalet içinde yani söyleyebiliriz ki tuvalet hissedildiğinde yapılır. Asla ıkınmadan, zorlanmadan rahat bir şekilde yapılır ve tuvalet tutulmaz. Küçük tuvalet tutarsak prostat hastası ya da idrar kaçırma şikayetleri olur. Büyük tuvalet tutarsak Basur, makat çatlağı ve daha bir sürü kötü hastalıkları biz sebep oluruz. Çünkü hissettiğimiz bir gaz var, tuvalet var. Yapmıyoruz. Ondan sonra karnımız şişti. Çünkü gaz birikti, yani birikmemesi lazım.
Evet.
Geldiği an yapmak gerekiyor.
Peki diyelim ki şey denir, böyle uzun süre kabız oldum ben. Acaba endoskopi çektirmemiz gerekir mi? Hangi durumlarda bunu söylemek gerekir? Yani acaba hastalık var mı ya da ne bileyim bir kolon kanseri olabilir miyim gibi.
Evet, çok doğru. Bu çok önemli bir kaygı. Gerçekten haklı da bir yeri var. Şimdi bizim için burada iki tür var. Birincisi şikayet var. İkincisinde şikayet yok. Şikayet olmasa dahi 50 yaşından itibaren 5 yılda bir mide ve kalın bağırsak değerlendirmesini şiddetle öneriyoruz. 50 yaşından itibaren 5 yılda bir. Bir de dışkıda gizli kan var. Aile hekimlerimiz de bu konularda artık çok yakın takip ediyorlar. Yılda bir kez dışkıda gizli kan tetkiki bakılıyor. Eğer o pozitifse muhakkak hastaları zaten yönlendirme yapıyorlar.
Evet.
Ama şikayet var kısmında ise özellikle tedaviye dirençli hastalar. Tedaviden fayda görüyor ama son 6 ay içerisinde 2-3 defa şikayetleri tekrarlamış kişiler veya başvuru anında çok ciddi şikayet olan insanlar. Örneğin 48 saat durmayan kusma, kanlı kusma, kanlı ishal, ciddi kilo kayıpları gibi durumlarda biz muhakkak endoskopi, kolonoskopi yapılmasını öneriyoruz. Yani en basitinden şöyle düşünmek lazım. Bir kişi kanlı kusmuş, ya o kan nereden geliyor bir görmek isteriz. Yani çok basit bir mantık. Ya da ilaç kullanıyorum hocam, ona rağmen hiç iyi olmadım. Niye iyi olmuyoruz? Bir bakalım yani. Bir bakalım kısmı işte az önce söylediğiniz kamerayla endoskopik değerlendirmeler oluyor zaten.
Bir de toplumumuzda çok fazla safra taşı problemi var. Bu safra taşı neden oluyor?
Evet.
Ve sürekli tekrarlanacak, yani tekrarlanıyor mu bu durum?
Evet.
Safra taşı.
Çok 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 güzel bir soru. Çünkü gerçekten toplumda en sık görülen cerrahi hastalıklardan bir tanesi. Herhalde apandisle yarışacak kadar çok. Şimdi safra taşında tetikleyici faktörler dediğimiz bir kavram var. Ama ne olursa olsun şunu unutmamak lazım. Safra taşı içinde tabii birçok hastalık içinde geçerli bu. Bir hastalığın olacağı varsa olur. Yani bunu doğrudan ne engellemek mümkün ne de olmasına doğrudan sebep olmak mümkün. Hızlı kilo almalar, hızlı kilo vermeler, uygunsuz çeşitli kürler, gebelik durumu, yoğun doğum kontrol hapı kullanımı, sigara içmek, yoğun alkol tüketimi, aileden gelen safra tuzlarının genetik yapısındaki bozukluklar, yetersiz sıvı alımı gibi sebepler safra taşına yol açıyor. Mesela Sigara içen bir kişide safra akışı yavaşlar. Bunun kimyasal bir sürü sebebi var. Safra akışı yavaşlayınca bu çamurlaşma dediğimiz reaksiyon tetikliyor. Ya da mesela bir kişi yeterli su içmediğinde safra haliyle suyla sulanmadığı için, yani biz buna seyrelme diyebiliriz, yoğun kalıyor. O da yine safrada çamurlaşmaya yol açıyor. Ya da bir kişi mesela çok hızlı kilo vermek istiyor. Kendini yemeden kesiyor ama içmeden de kesiyor. Yetersiz sıvı alımı ile beraber yapılan ciddi bir diyet ve bu sporla birleştirildiğinde su ihtiyacı çok artar. Bu sefer ne oluyor? Yine aynı şekilde safrada yoğunlaşma yapıyor. Ya da gebelikte mesela en basitinden bulantı kusma çok fazla oluyor. Belki 3 ay 4 ay bir gebe doğru dengeli, düzenli beslenmeyi gerçekleştiremiyor.
Evet.
Ve bu da yine safrada yoğunlaşma yapıyor. Tabii işin bir de hormonal tarafları da var. Dolayısıyla birçok sebepten safra taşı oluşabiliyor. Ama burada en önemli, en kıymetli şey düzenli, dengeli beslenme ve yeterli sıvı tüketimi. Yeterli sıvı tüketiminde de en az 6 bardak su artı aldığımız tüm sıvı gıdalar. Ama suyun kendisinin bizatihi su olarak içilmesini çok önemsiyoruz. Yani birçok insan atıyorum hocam ben ayran içiyorum, meyve suyu içiyorum, çay içiyorum.
Evet.
Tabii bunlar güzel, içelim ama 6 bardak suyu da en azından 1,5 litre suyu da hayatımızda istiyoruz.
Safranın yani o zaman dostu su.
Kesinlikle her şeyin, yani bütün cilt güzelliğinden tutun, akciğer, kalp, böbrek, karaciğer, beynimizin bile daha iyi çalışması adına düzenli su tüketimi çok çok önemli.
Evet.
Bir de yeri gelmişken çok sorulan bir şey. Hocam hangi marka su alalım, hangi marka maden suyu alalım gibi bazen soruluyor polikliniklerde. Diyoruz ki değiştirelim. Yani 2 ay bir marka alıyorsak 2 ay başka bir marka alalım. Çünkü vücut hiçbir zaman tek düzeliğe alışkın değil. Yani mevsimsel geçiş gibi düşünebiliriz bunu. Yani sürekli yaz yaşanmaz yani ya da sürekli kış olmaz.
Evet.
O yüzden belli bir markaya yönelmek yerine sürekli marka değişimi daha böyle mantıklı görünüyor.
Bir diğer sorum da Musa Bey, egzersiz ve uykunun önemi nedir insan hayatında ve uykuyla ilgili de hani şu şu yaş aralığındakiler şu kadar uyursa daha sağlıklı gibi bir takım cümleler dönüyor. Sizce hangisi doğru? Makbul olan nedir uykuyla ilgili özellikle?
Evet, çok çok kıymetli bir soru bu da gerçekten. Çünkü maalesef günümüzde en zulmettiğimiz alışkanlığımız uyku. Yani çok az uyuyoruz, yetersiz uyuyoruz, kalitesiz uyuyoruz. Onu söylemem lazım. Bunu mesela az önceki beslenmeyle birleştirecek olursak Uykusunu alamamış bir kişinin iştahı iyi olmaz. İştahı iyi olmayan ya da aç olan birisi güzel uyuyamaz. Yani bu karşılıklı vücudun dengesini etkileyen bir şey. Ya da bir kişi mesela çok ciddi halsizlik, yorgunluk şikayeti söylüyor ama altında sadece atıyorum 3 gündür işte stresten, kafasına takılan düşüncelerden uyuyamamış.
Evet.
Halsizlik, yorgunluğun kendisi bir hastalık değil. Yetersiz uyumuş çünkü ya da kas yorgunluklarının.
Hı hı.
Şimdi burada uyku için şöyle bir şey söylüyoruz. Uyku hijyeni denilen bir kavram var. Bir kere bunun hani araştırılması ve kişinin kendi hayatına uyarlaması gerekiyor. Uyku hijyeni şu, kişiyi rahatsız edecek ses, ışık ve koku olmaz. Bir temiz bir çarşaf, temiz bir pijama ya da uykudan yaklaşık yarım saat kadar önce telefondan herhangi bir uyaran alınmaması ve mavi ışık filtresi denilen bir kavram var. Bunu da araştırılmasını tavsiye ederim. Mavi ışığa maruz kalmamak çok çok önemli. Çünkü gördüğümüz bir haber, okuduğumuz bir yazı ya da bir arkadaşımızın resminin peşine hemen uykuya daldığımızda beyin onu işliyor arka tarafta.
Hı hı.
Ve derin uyku dediğimiz uykuya, REM uykusuna giremiyor. REM uykusuna girememiş bir vücutta iyi dinlenemez. İyi dinlenememiş bir vücutta her türlü sıkıntıya sebeptir. Yani bu mide bağırsak şikayetlerinden tutun, kas ağrılarına, yorgunluklardan, çarpıntılara, işte ne bileyim kişinin günlük bütün fiziksel aktivitelerini etkileyecek bir şey.
Evet.
Uyku çok önemli.
Bir de uyku olmadığında ya da çok az uyunduğunda bağışıklığın düştüğü söyleniyor. Ne kadar doğru bu?
Kesinlikle çok doğru. Çünkü bağışıklık dediğimiz olgu vücudun kendi dayanıklılığı ile ilgili bir şey.
Evet.
Vücudun dayanıklılığı için de doku yenilenmesi denilen bir kavram var. Dokuların kendini yenilemesi için güzel ve kaliteli uyumamız lazım.
Evet.
Yani bağışıklıkla düzgün, doğru, dengeli beslenme, düzenli, doğru bir uyku hayati önemde ve bir de tabii ki iyi hissetme.
Hı hı.
En basitinden eski Türk filmlerinde de vardır ya böyle işte aşk acısından bir kişi yataklara düştü, verem oldu. İnce hastalık.
Evet.
Aslında çok güzel işlenen bir konu. Doğru, böyle olur. Stres de örneğin bağışıklığı çok düşürür.
Hı hı.
Biz stresten bu arada bir şey de düzeltmem gerekiyor. Sadece psikolojik stresi kastetmiyoruz. Fiziksel stres de bunun bir parçası. Atıyorum bir çalışan 2 hafta boyunca mesaiye kaldıysa bütün uyku dengesi, beslenme düzeni, her şey bozuldu. Evet, bütün hastalıklara açık hale gelir. Ya da ağır bir ev temizliği yaptıysak bu bizi hastalıklara açık hale getirir. Ya da ciddi sınav stresi yaşayan bir öğrenci ciddi hastalıklara açık hale gelir. Stresin kontrolü dediğimiz şey sadece psikolojik değil, fiziksel bir yanı da var.
Evet.
Ve kendimizin yorulup yorulmamasıyla dengeli, düzenli bir yaşam, yürüyüşün, sporun da bir kıstası var. Yani bunları tabii ki belli bir düzen içerisinde kendimizin de içten gelerek, yani evet bugün çok yoruldum diyorsak o zaman uykuya 1-2 saat daha erken girmek lazım. Bir saat söyleyecek olursak da yetişkin birisi için ideal uyku saati 7 saattir.
Evet.
Ama o gün çok yorulduysak onu 9 saat yapmak lazım.
Evet.
Aslında içten içe insan onu hisseder yani.
Hı hı.
Ya da o gün bir şey oldu, 3-4 saatlik bir uykuyla duruyoruz. Bir gün sonra ya bir öğlen uykusuyla ya biraz daha erken yatarak yine o yeterli dinlenmeyi vücudumuza vermemiz lazım.
Yani aslında bedenimizin şikayetlerini kulak ardı etmemek gerekiyor, öyle değil mi? Ona göre hareket edeceğiz yani. Eğer o gün çok yorulduysak, yani eğer vücut dayanmıyorsa o gün uyuyacağız, değil mi?
Kesinlikle. Tabii kesinlikle aslında vücut onu kendisi içten içe biliyor. Yani mesela diyelim bu akşam biraz ağır bir yemek yediysek bir gün sonra biraz diyet tutarız ve vücut onu dengeler.
Evet.
Öğlenleyin iş yerinde ağır bir yemek yediysek akşam hafif bir yemek yeriz, vücut onu dengeler. Ama üst üste üst üste zaten genelde vücudun en büyük sorunu burada.
Evet.
Yani tek bir sorunu kaldırıyor ama 3-4 tane sorun olduğunda kaldırmıyor. Yani biz buna mesela tıpta diyelim ileri yaşla beraber gelen çoklu organ yetmezliği de diyoruz. Yani bir kişide aynı anda hem kalp yetmezliği, hem böbrek yetmezliği, hem dizlerde kireçlenme, hem bel fıtığı olduğunda zaten sorunlar başlıyor.
Evet. Son sorum da endoskopik işlem nedir? Tarama programındaki yeri nedir?
Evet, çok kıymetli. Bunu az önce biraz değinmiştik. Endoskopi işlemleri yemek borusu, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsağın kamerayla incelenmesi işlemini söylüyoruz. Artık bu anestezi altında, yani bizim halk arasında uyutarak dediğimiz yöntemle yapılıyor ve bu çok güvenli ve rahat oluyor. Hastalarımız çok memnun bu konuda. Yani iyi ki böyle yaptırmış hocam. Hiç ağrı acı hissetmedim. Bu çok çok kıymetli bir şey. Çünkü en çok korkulan şey bu. Anestezi altında bir günlük bağırsak temizliği ve uygun diyetin ardından sabahtan aç karnına gelinip öğlenleyin çıkılan bir işlem haline aldı.
Evet.
Ve daha öncesinde belirttiğim alarm semptomları bir kişide varsa muhakkak bakılması gerekiyor. Ama bizim esas önemsediğimiz kısım erken teşhis açısından hiçbir şikayet olmadığı halde yapılması gereken bir grup var.
Hı hı.
Tekrar onu hatırlatmak isterim. 50 yaşından itibaren kadın erkek fark etmeksizin 5 yılda bir mide ve kalın bağırsak kamerayla bakılmasını şiddetle öneriyoruz.
Evet.
Çünkü hiçbir şikayet olmadan biz bir şeyleri yakalamak istiyoruz. Erken teşhis demek bu.
Yoksa zaten bir kişide halihazırda kanlı dışkılama olduktan sonra tabii ki zaten teşhis koyacağız.
Evet.
Ama bu teşhiste gecikme dediğimiz şeye yol açıyor. Daha vücutta ciddi bulgular yaratmamışken, örneğin bir kişi düşünün, mahallemizde bir komşumuz olabilir. 10 kilo kaybetmiş, bir deri bir kemik kalmış. Yani ona bile deriz. Ya işte amcacım, teyzecim bir doktora mı görünsen, bak çok zayıfladın, aman bir hastalığın olmasın. Ya artık bu aşama değil yani. Modern tıbbın hedefi bu değil.
Evet.
Onları tabii daha farklı bir yaklaşım göstermek lazım artık.
Ya başında hani gelmek gerekiyor, değil mi?
Erken teşhis hayat kurtarır kesinlikle.